Ceviz yaprağı çayı nasıl yapılır? Ceviz yaprağı çay olarak içilirse mideyi kuvvetlendirir. Boğaz ve bademcik iltihaplarını iyileştirmeye yardımcı olur. Ceviz yaprağı kaynatılarak tüm sıraca, frengi, egzama, herpes ve raşitik hastalıklarda, kemik çürümesinde, kemik deformasyonunda ve ayrıca iltihaplı el ve ayak tırnaklarında kullanılabilen çok etkili bir banyo katkısı elde edilir. Yarım veya bir tatlı kaşığı ince kıyılmış yaprak, orta boy bir su bardağı dolusu kaynar suyla haşlanır. dört beş dakika demlendirilir ve süzülür. Gün boyunca bir veya iki bardak yudumlanarak içilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.